Kesimleri üzerinde tahakküm kurmak isteyen A K P iktidarı yine kurgusal operasyonlarla gündemi doldurma telaşı içerisinde. Sıcak salonlardan ahkam kesen iktidar bütün işi gücü bırakmış, kim kendisini ne kadar eleştirmiş diye çetele tutuyor. Anlatacak icraatları yok. Vatandaşın derdine derman olacak tek bir somut adım dahi yok. Asgari ücretli bitmiş, emekli perişan olmuş, işçi zor geçiniyormuş, esnaf kepenk kapatmış, işsizlik tırmanmış, umurlarında bile değil. Dün partisinin kongresinde konuşan Erdoğan, vergide adaleti sağlayacağız demiş. Sanki yirmi üç yıldır muhalefette olan bir partinin genel başkanı konuşuyor. Ya adama sormazlar mı? Bugüne kadar bu millete, memura, işçiye, emekçiye, dar gelirliye adaletsiz vergi sistemini niye dayattınız? Çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi almak yeni mi aklınıza geldi? Zaten bu da lafta kalacak. Erdoğan diyor ki, hakikatle ilişkisi her geçen gün daha da kopan bir muhalefet sorunu varmış. Beyefendi şimdi de muhalefeti beğenmiyor. Bize hakikat dersi vermeye çalışan Erdoğan'ı vatandaşın hakikatiyle yüzleşmeye, çarşıya pazara davet ediyoruz. Ülkedeki işsiz ordusunu görmesi için İşkur'un önüne, kira fiyatlarının ulaştığı seviyeyi görmesi için emlakçılara davet ediyoruz. Zira yaptığı açıklamalardan çarşıya, pazara, markete, kasaba hiç gitmediği, fiyat etiketlerinden ülkenin seksen beş milyon vatandaşımızın hakikatlerinden hiç haberinin olmadığını anlıyoruz. Bugün ülkemizin en can yakıcı sorunlarından biri olan ekonomik buhran karşısında vatandaş çok büyük bir çaresizlikle karşı karşıya. Buradan defalarca söyledik, örnekleriyle anlattık. Gelir dağılımındaki adaletsizliğin günden güne daha da derinleştiğini, dar gelirli vatandaşlarımızın sayısının her geçen gün daha da arttığını ifade ettik. Daha geçen hafta bir zincir marketin, büyük bir zincir marketin çöpe atılmak üzere ayırdığı sebze meyve kasalarının başında biriken vatandaşlarımızı gerçekten içimiz acıyarak takip ettik. İşte iktidarın görmemekte ısrar ettiği, sanal rakamlarla kağıt üzerinde iyi diye göstermeye çalıştığı ekonominin nasıl çöktüğünün en net fotoğrafıydı geçen hafta gördüğümüz.
İnsanları çöpe atılacak sebze meyveye muhtaç eden, İzmir Aliağa'da bir vatandaşımızı her gün her şeye zam geliyor, çalışmak için iş de bulamadım diyerek hayatına son verecek kadar çaresiz bırakan ve tüm bunlar olurken bir de üstüne vatandaşa zam yapmamanın gerekçesini zaten tasarruf yapmazlar diyecek kadar küstahlaşan bir siyasi anlayışın adıdır A K P. A K P Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, geçen hafta çıktığı bir televizyon programında öyle küstah, öyle üstenci ve dar gelirli vatandaşlarımızı öyle küçük gören bir açıklama yapmış ki akıllara ziyan. Sayın Elitaş'a göre yirmi iki bin yüz lira veya otuz bin lira maaş alan bir kişiye on bin lira zam yaptığınızda bunun üç bin lirasını harcayayım, yedi bin lirasıyla tasarruf edeyim demez demiş. Bu sözleri söylerken hiç utanmamış. Bu kadarla da kalmamış. İktidarın dayattığı asgari ücretin açlık sınırını geçtiği bu ülkede fazla zam yapılırsa vatandaş eskiden kalmış eksik gördüğü ihtiyaçlarını gidermenin yoluna gider demiş. Ya Sayın Elitaş, tasarruf dediğiniz şey temel ihtiyaçların karşılanmasından sonra arta kalan parayla yapılır. Temel ihtiyaçlarını karşılamaya dahi gücü yetmeyen vatandaştan elbette tasarruf bekleyemezsin. Bu ülkede milyonlarca vatandaşımız yokluk ve yoksulluk içinde hayatta kalma mücadelesi veriyor. Dar gelirliler kirasını ödese karnını doyuramıyor, karnını doyursa kirasını ödeyemiyor. Sayın Elitaş da kalkmış, dar gelirliye daha yüksek zam yapılırsa uzun vadede ekonomik dengesizlikler olur demiş. Ya siz nasıl bir akıl tutulması yaşıyorsunuz? Nasıl bir körlük içerisindesiniz? İktidarda kalma hırsıyla bu halkın sorunlarına, bu ülkeye ne kadar yabancılaştığınızın farkında bile değilsiniz. Ülkedeki ekonomik dengesizliğin sebebini asgari ücretliye, emekliye vereceğiniz on bin liralık ek zamma bağlayacak kadar ekonomi biliminden uzaksınız. Daha Türkiye'de enflasyona neyin yol açtığını bile tespit edemeyen iktidarın enflasyonla mücadele programının sonuç vermemesi elbette ki sürpriz değil. Bu ülke ne yazık ki demokrasinin, özgürlüklerin birer birer yok edildiği, hukuk güvencesinin olmadığı, liyakatsiz yöneticiler tarafından yönetilen ülkelerin yaşadığı kaçınılmaz ekonomik çöküşü yaşıyor.
Bugün yaşadığımız ekonomik buhranın sebebi de sorumlusu da yirmi üç yıldır bu ülkeyi tek başına yöneten A K P iktidarıdır. Bir de Sayın Erdoğan büyük bir rahatlıkla bir muhalefet sorunumuz var diyebiliyor. Sayın Erdoğan, sen muhalefeti bırak da emekliye reva gördüğün on dört bin dört yüz altmış dokuz lira emekli maaşından bahset. Sen muhalefeti bırak da asgari ücretliye reva gördüğün yirmi iki bin yüz dört lira asgari ücretten bahset. Sayın Erdoğan, bu millet şunu çok iyi biliyor. Erdoğan sebep, enflasyon sonuç. A K P sebep, hayat pahalılığı, yokluk, yoksulluk, açlık ve sefalet sonuç. Değerli arkadaşlar, A K P yirmi üç yıldır sistematik bir şekilde yargı bağımsızlığını tahrip ediyor. Türkiye artık bir hukuksuzluklar ülkesi haline geldi. Açılan soruşturmalar, bir cezalandırma yöntemi haline gelen tutuklamalar, fiile göre değil, faile göre verilen cezalar. Hepsi A K P döneminin eseri. A K P yandaşıysanız hiçbir ceza almayacağınız bir fiil, muhalif kesim için özgürlüklerini gasp edecek kadar ağır bir hale gelebiliyor. Gözü dönmüş A K P iktidarı, kendine muhalif olan, onu eleştiren her kim olursa olsun soruşturmalara, gözaltılara, tutuklamalara hız kesmeden devam ediyor. Son olarak TÜSİAD Başkanı Sayın Orhan Turan ve Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Sayın Ömer Aras hedefteydi. Genel kurullarında yaptıkları konuşmalar nedeniyle başlatılan soruşturma için ifade verdiler. Tabii ki yine aynı senaryo yazıldı. Gözaltı ve ifade işlemleri adeta bir güç gösterisi haline getirildi. TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı'nın kelepçeli görüntülerinin servis edilmesi gözdağı verme çabası dışında ne sebeple olabilir? Çağrıldıklarında ifadeye gideceklerdi ancak fiilen gözaltı ile ifadeye götürüldüler. Ellerinin kelepçelendiği görüntülerinin servis edilmesi A K P'nin yaratmaya çalıştığı korku ikliminin bir parçasıydı. İşleri gereği sık sık yurt dışına çıkan Turan ve Aras için yurt dışına çıkış yasağı konuldu.
İhracat yapan iş insanlarına yurt dışı yasağı koymak, ülke ekonomisi umrumuzda değil demektir. Türkiye'de ihracat yapan şirketlerin yarıdan fazlası TÜSİAD'a üye. A K P iktidarının bu hamleleri hukuk düzenimizi yaraladığı kadar ülke ekonomisine de zarar vermektedir. Ha diyorlar ki A K P ile ne ilgisi var ya da TÜSİAD dokunulmaz mı? Adalet Bakanı çıkıyor, hiç utanmadan üç tane hakaret soruşturması nedeniyle hukuk devletinin olmadığını, bu ülkede hukuk güvenliğinin olmadığını söylemek insafsızlıktır diyebiliyor. Bakın değerli arkadaşlar, bu iki iş insanının açıklamalarından hemen sonra bu ülkenin Adalet Bakanı TÜSİAD'ı hedef gösteriyorsa, A K P sözcüsü TÜSİAD'a parmak sallıyorsa, Cumhurbaşkanı kalkıp da TÜSİAD haddini aştı, yeni Türkiye'de haddinizi bileceksiniz diyorsa, işte orada yargı bağımsızlığından bahsedemezsiniz. Muhalif olan tek bir sese dahi tahammül edemeyen A K P iktidarı ve onun talimatlı yargı mensuplarının hukuk düzenini katletmelerine izin vermeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz hafta Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, Silivri'de bir dizi ziyaretlerde bulundu. Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ, otuz beş gündür tutuklu. Eski bir milletvekili, bir parlamenter. Üniversitede hoca, akademisyen, bir siyasi parti genel başkanı. Halk T V Genel Yayın Yönetmeni Suat Toktaş, yirmi altı gündür tutuklu. Muhalif bir televizyon kanalının yöneticisi, bir gazeteci. Can Atalay bin otuz altı gündür tutuklu. Seçilmiş bir milletvekili, Hatay halkının iradesiyle yasama görevi yapması için meclise gönderildi. Anayasa Mahkemesi hakkında iki kez ihlal kararı verdi, derhal tahliye edilmesi gerekli dedi. Osman Kavala yedi yıldır tutuklu. İş insanı. Daha önce beraat etti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi hakkında ihlal kararı verdi. Tayfun Kahraman, İstanbul Şehir Plancıları Odası eski başkanı. bin otuz altı gündür tutuklu.
Ayşe Barım, sanatçı menajeri, yirmi dokuz gündür tutuklu. Geçtiğimiz hafta hakkında tahliye kararı verildi. Ancak savcılığın itirazı üzerine tahliye kararı kaldırıldı. Bir de üstüne tahliye kararı veren hakim hakkında soruşturma başlatıldı. Bir de kalkmışlar büyük bir pişkinlikle yargının bağımsız olduğundan bahsediyorlar. Bakın, mahkemelerde duvarda kürsünün arkasında bir yazı yazar. Adalet mülkün temeli der. Oradaki mülk devleti ifade eder. Yani devletin temeli adalettir. Adalet olmazsa devlete güven olmaz. Beşiktaş'ta yaşayan her üç kişiden ikisinin oyunu alarak belediye başkanı seçilen Rıza Akpolat otuz dokuz gündür tutuklu. Esenyurt'ta yaşayan her iki kişiden birinin oyunu alarak belediye başkanı seçilen Ahmet Özer yüz on beş gündür tutuklu. Ahmet Özer'in iddianamesi yüz on beşinci günde ancak hazırlanabildi. Adı iddianame ama içi boş. Rektör yardımcılığı, dekanlık, G A P Belediyeler Birliği Genel Sekreterliği gibi devlette önemli görevlerde bulunmuş, profesör ünvanına sahip bir sosyolog, bir akademisyen. Hayatı boyunca karakol yüzü görmemiş, savcılık, adliye yüzü, mahkeme yüzü görmemiş bir kişi. Ta ki ne zamana kadar? Belediye başkanı seçilinceye kadar. Belediye başkanı seçildi, bir anda terörist oluverdi. Kişilerin ve toplumun güvenliğini sağlamak için hava kadar hayati öneme haiz olan hukukun muhalifleri tasfiye etmek için siyasete alet edilmesi asla ve asla kabul edilemez. Bu iddianame hukukun üstünlüğüne inanan yargı mensupları nazarında hukuk adına utanç duyulacak bir evraktır. İnanıyoruz ki ülkemizde özellikle son dönemde yaşanan hukuksuzlukların karşısında en çetin mücadeleyi de hukukun üstünlüğüne inanan yargı mensupları verecektir. Onların verdiği bu mücadelede Cumhuriyet Halk Partisi olarak onların yanlarında yer alacağımızdan kimsenin kuşkusu olmasın.
Değişim meşalesini yakarken bunun sadece Cumhuriyet Halk Partisi için değil, Türkiye için gerçekleştirdiğimizi söylemiştik. Hatta başlattığımız değişim rüzgarı ve Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişimin getirdiği başarı A K P'yi de değişim, dönüşüm ve yenilenme gibi sözcükleri kullanmaya zorladı. Yandaş medya kamuoyuna üç aydır A K P kongresinde nasıl bir değişim olacağını pazarladı. Sonuç, Sayın Erdoğan'ın heyecansız konuşması, yönetim listesine eklenen birkaç isim ve birkaç milletvekili transferi ve anlatacak hiçbir hikayesi kalmayan bir A K P. Değerli basın mensupları, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na yönelik operasyonlar, Türkiye'de demokrasinin ve hukukun üstünlüğünün ciddi bir şekilde zedelendiğini gösteren endişe verici bir tabloyu ortaya koymaktadır. Halkın iradesiyle seçilen Sayın Ekrem İmamoğlu, göreve başladığı günden bu yana çeşitli yargı süreçleri ve siyasi baskılarla karşı karşıya kalmıştır. İstanbul seçimlerinin iptal edilmesinden sonra Y S K üyelerine ahmak dediği iddiasıyla açılan dava sonucunda Aralık iki bin yirmi ikide Sayın Ekrem İmamoğlu'na iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası ve siyasi yasak kararı verildi. Yıllardır istinafta incelenmeyen bu dosyada süreç anlaşa-, anlaşılan seçimler yaklaşınca hızlanacak. Ocak iki bin yirmi beşte ise İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek hakkında yargı bağımsızlığı konulu bir panelde kullandığı, hiçbir suç unsuru içermeyen ifadeleri nedeniyle bu kez Sayın İmamoğlu hakkında tehdit ve terörle mücadele eden kişileri hedef göstermek suçlamasıyla yeni bir soruşturma başlatıldı ve yedi yıl dört aya kadar hapis cezası ve siyasi yasak istemiyle hakkında kamu davası açıldı. Ardından yirmi yedi Ocak'ta yaptığı Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin dosyalarında özel olarak görevlendirilen bilirkişiyi ifşa ettiği ve yine içeriğinde hiçbir suç unsuru bulunmayan basın toplantısı nedeniyle bu kez yargı görevi yapanı etkilemeye teşebbüs suçlamasıyla iki yıl dört, iki yıldan dört yıla kadar hapis cezası ve siyasi yasak istemiyle hakkında kamu davası açıldı.
Son olarak yine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun lisans diplomasının sahte olduğu iddiasıyla yapılan ihbarlar kapsamında Sayın İmamoğlu hakkında bu kez resmi evrakta sahtecilik suçlamasıyla bir soruşturma başlattı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yetkili kurulları tarafından Sayın İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı aday adaylığına kabulünün açıklanmasının hemen ardından diploma soruşturmasının başlatılması elbette bir tesadüf değil. Görüyoruz ki artık Sayın İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanlığı yarışından ekarte edebilmek için diplomasının sahte olduğunu iddia edecek kadar şuurlarını yitirdiler. Ama bir yandan da diploması olmayan birinin Cumhurbaşkanlığı yapamayacağı gerçeğinin de farkındalar. Ha, bu kısmı sevindirici. Sonuç olarak Sayın İmamoğlu'nun İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesinden alınmış lisans diploması ve yine aynı şekilde yüksek lisans diploması resmi hesaplardan paylaşılmıştır. Ayrıca bu ülkede diploma denince akla gelen tek bir isim var. Onu da herkes biliyor. Bu siyasi operasyonlarla Sayın Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı sürecinden ekarte edilmesine ne Cumhuriyet Halk Partisi ne de milyonlar izin verir. Türkiye'nin geleceğiyle ilgili bir iddia ortaya koyan, İstanbul'da üç seçimdir Tayyip Erdoğan'ı ve AK Parti'yi yenen bir belediye başkanının sürekli yargı baskısı altında tutulması demokrasiye olan güveni ve inancı iyice sarsmaktadır. Siyasi rekabetin adil ve hukuka uygun bir zeminde mertçe yürütülmesi gerekir. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun da dediği gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı mertliğe davet ediyoruz. Siyaset meydanı er meydanıdır. Kendisini er meydanında mertçe mücadele etmeye davet ediyoruz. Sayın İmamoğlu'na yapılan haksızlıklar, Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarına yönelik engelleme girişimleri ve kurultayımızla ilgili ipe sapa gelmez iddialar ve dedikodular. Ne yaparsanız yapın, bizim iktidar yürüyüşümüzü engelleyemeyeceksiniz. Ülkenin Cumhurbaşkanı da Cumhuriyet Halk Partisi'nden çıkacak, meclis başkanı da. Parlamenter sisteme dönünce başbakan da Cumhuriyet Halk Partili olacak. Sandık gelecek, millet en güzel cevabı verecek. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sorusu olan var mı arkadaşlar? Teşekkür ederim.